Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir videomuzdan daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videoda hatırladığınız üzere Myanmar'ı, Maldivleri, Pakistan'ı ve İran'ı mağlup edip İran'ın büyük bir çoğunluğunu almıştık hatırladığınız üzere. Ve üstüne Nazi Almanya'sının bayraklı bir Hindistan kurmuştuk. Önceki bölümde hatırladığınız üzere yani güzel bir bölüm olmuştu. Hemen hızlıca süreyi başlatalım. Bu bölümdeki hedeflerimden ilki Afganistan fethetmek. Çünkü sınır bütünlüğümü acayip bozuyor. Üstüne bir de Türkiye'yi mağlup edeceğiz. Üstüne üstlük Çin'i de mağlup edeceğiz. Çin'i mağlup edip şuradan şöyle bak buraları şöyle güzel bir sınır çekmeyi düşünüyorum. Böylemesine güzel bir sınır çekmeyi düşüneceğim. Gayet de büyüdük. Dünya haritamız daha yeni inşa ediliyor. Modern mekanize piyadeyi bulduk. Güzel oldu. Yeni bir ordu basım işlemi gerçekleştirelim. Hangisi daha güçlü? Bu daha güçlü. 8, 10, 4. Tamam. Tamamdır. Kaç? Tamam. Kaç oluyordu lan bunlar? 30. Ya şunu şu kadar yap. Yap abi. 40K. 40K yaptık. Tamam. Tamamdır. Hemen bir eyalet seçiyorum. Tak. Manpower'ımız el vermiyor. 80K'lık ordumuz şu anda. Burası hangi eyalet lan? Taftan eyaletinde basıldı. Hemen ordumuzun başına bir general atayalım. Gayet yetenekli bir general de atadık. Şimdiki yapacağımız şey agresif genişlemenin düşmesi. Onun dışında 10.000 paraya nükleer reaktörü yükselteceğiz. Şimdi elimizde toplamda 220.000 kişilik devasa bir ordu bulunmakta. Tek çekindiğim şey benim şu.
Bir koalisyon yemek istiyorum. Evet. Ama bu koalisyona Çin gelecek, Tayland gelecek, Laos, Vietnam, Endonezya, Çin, mesela Türkiye güçlü, güçlü rakiplerden bir tanesi. Irak güçlü. Ondan sonra Rusya gelmez ama gelebilme riski de var. Ondan sonra Türkmenistan da gelecek. Yani çok güçlü devletler gelecek. Mesela Çin 14, biz 4'üz ama bu kadar fazla ülkeye karşı da koymamız çok zor. Bu yüzden şimdilik koalisyona hayır diyeceğim. Zaten efsanevi zorlukta oynuyoruz. Oynamasak ben şu anda 500k ordu yapmıştım. Sözleşmeli az. 10k'lık almayayım ya. 10k çok az. Türkiye orduları Hürmüz'den geçiyor durmadan. Acaba ne yapıyor bu Türkiye? Savaşta olduğu biri var mıymış? Yokmuş. Benimle ilişki geliştiriyor sen. Türkiye'ye bak sen. İran'la bir savunma paktı. Oha. Oğlum İran'ı yendin. Ektin biçtin. Bir de üstüne mağlup mu ettin lan? He, İran şu an isyancılarla. İran yıkılıyor. İran yıkılıyor. Beyler İran yıkılıyor. Güzel oldu. İran'ın yıkılması. Böylelikle Türkiye tek başına kaldı ortalıkta. İran yıkıldı, gitti, bitti, yok. Ya bari sınır bütünlüğü açısından Ermenistan'a alaydın da güzel bir sınır açısı yapıp da gideydin ya. Ya böyle gitmek olur mu ya? Ermenistan şunlara savaş ilan edip Karabağ'ı alsana bir. Vallahi hem işgalin altındaymış ama Azerbaycan seni yeniyor. Neyse boş ver, sen ele geçirme, vazgeçtim. Şimdi Azerbaycanlılar yorumlara gelir ne diyorsun lan sen diye. Neyse ben susuyorum. Buralara çok karışmayacağım. Evet, Nazi Almanyası bayraklı, yani Führer'in Almanya'sındaki bayrak logosuyla bu arada teknoloji yolunu bitirdim. Konumuzla hiç alakası yok ama. Neyse, konumuzla hiç alakası yoktu. Şu ağrından bir sövelim. Ağrından sövdük şöyle güzel. Anavrat sövdük Afganistan'a.
Şurada ele geçirilince biter. Zaten. Evet, bitti de. Tüm toprakları kaç yapıyor? 80. Harika. Ve sınır bütünlüğüm daha da güzel oldu. Şu anda 80'lik bir agresif genişlemem varken düşmesini bekleyip Türkiye'ye savaş ilan edip Türkiye'yi mağlup edebilirim. Ya da Türkmenistan'a savaş ilan edip şöyle şu toprak mesela benim sınır bütünlüğümü bozuyor. Serhat Abad diye bakın sınır bütünlüğünü nasıl bozuyor. Gördünüz mü? O yüzden o toprağın benim olması lazım. O toprağı bana vereceksin. O toprak benim toprağım. Hemen Sünni olan toprakları da Hinduizme çevirelim. Ordumuz yenilensin hemen. Anında yenilendiler. Şimdi nükleer reaktörümüzü ikinci seviyeye çıkaracağım. Hadi bakalım. Birikir mi? Birikti. Tamamdır. Şimdi atom bombalarını üretmeye başlayacağız. Fark etmiyor. Tamamdır. Özbekistan ben... Oğlum ilişkilerim benle kötü. Ama benden askeri erişim istiyorsun. Şimdi veren mi sana? Ha, veren mi? Eksi 27 ilişkimiz varmış. Veren mi lan? Türkmenistan'dan aldın mı? Kazakistan'da da almış. Kazakistan'dan aldıysan bir şey olmaz. Benden alacaksan zaten Türkiye'den de alacaksın ki. Azerbaycan kurulmuş burada. Şirvan kurulmuş. Şirvan kuruldu. Azerbaycan'da. İran yıkılıyor. Evet, İran yıkıldı. Burada da Şiheki diye bir ülke kuruldu. Şiheki. Ülkenin adı verilmiş bak buraya. Pardon, şehrin adı. Şeheki ya buradaki şehrin adı. Ülkenin adı da Şeheki. Azerbaycan Beylagan şehrinde kurulmuş. Bari bütün Azerbaycan'da kurulaydı. Neyse. Agresif genişleme güzel düşüş yaşamış. Hemen biz de Türkiye'ye girelim artık.
Hürmüz'e de ordu gönderiyorum. Bu orduları değiştireceğim ya. Bu buraya gelsin. Bu buraya gelsin. Tamamdır. Hemen Türkiye'ye savaşımızı ilan edelim. Özbekistan, Kuzey Kıbrıs. Hiçbir şey yapamazlar bana. Hemen Hürmüz'e çıkartmamı atıyorum. Bu şehre giriyorum. Buradan İspahan'a giriyorum. Bildiğiniz üzere Büyük Selçuklu Devleti'nin başkenti zamanında ve Dangan'a giriyorum. Evet, girişim işlemlerimiz başarılı. Hemen daha da ilerlere yürüyorum. Türkiye orduları gelmeden daha Türkiye ordularını buraya getirecek. Getirmedi. Arkaya götürüyor. Evet, buradaki ordumun üstüne gidiyor. Şimdi bu 40 kalk orduyu da oraya yönlendiriyorum. 80 kalk ordu da ele geçirmeye devam etsin. Türk ordularını mağlup ettik. Ben Urmiye'ye de giriyorum. Van'a girdim. Ben Tunceli'deki Türk askerlerine girdim. Adıyaman'a giriyorum. Girdim. Kayseri'ye. Orduları geldi. Wipe'landı. Tamamdır. Tokat'a giriyorum. Bafra'ya da girince bitecek. Evet, bitti. Bafra'ya da girince bitti. Yeni bir teknoloji tamamlamışız. Bitmemiş. Türkiye Savaşı'nın sonuna geldik. 71 agresif genişlememiz varmış. Vasallaştıramıyorum. Bir şey olmaz. Bakalım. 90 ve çok güzel. Aa, şu ürünümüzü unutmayalım. Ürünümüzü alalım. Ama burayla güzel oluyor be. Abi orayla güzel oluyor ama. Ya koalisyon açacaklarsa da açsınlar ulan koalisyonda hadi. Düş hadi. Düş hızlıca. Bize düştü. Tamam, koalisyon açmadan bitiririz. Umarım. Hemen yapay zekaya verelim. Bismillahirrahmanirrahim.
O düştü, tam koalisyon açmadılar. Harika. Çok büyük bir Maurya İmparatorluğu kurduk. Bildiğiniz üzere Maurya İmparatorluğu'nu formlayıcı şekillendirebilen medeniyetler gitti. Ben de bundan çok rahatsız oldum. Keşke dursaydı. Keşke tamamlamasaydım. Keşke formlamasaydım bu devleti. Ne güzel giderdim. Babür formlardım. Babür. Medeniyet mirasımızı da verelim hemen. General eksikliğimiz varmış. Hemen yeni bir general atayalım. Başkent yükseltebiliyorum. Yükselttim. Askeri akademi yükseltebiliyorum. Tamamdır. Dünya harikası Nakişi Cihan Meydanı'nı İspahan'a inşa ediyoruz. Bu da büyük ihtimalle Büyük Selçuklu döneminden kalma tarihi eser. Büyük ihtimalle. Şu an dünyanın 5. sırasında bulunmaktayız ama en güçlü biziz bence. 100 kalık bir ordu basacağım. Bu yüzden paramın şu an çok hızlı yenilenmesini bekliyorum. Oha, çok iyi çıkıyormuş lan. Ya birazcık şöyle bir verelim ya. Şöyle biraz bir böyle dursun. Tamam. Yeter. İtalya beni rakiplerine ekledi. Bekle sen İtalya. Rusya da ekledi. Amfiteyatro yetmedi ya. Biraz daha inşa edelim şöyle. Ülkeye amfiteyatro makinesi inşa edelim. Hemen şöyle fazla fazla. Bir şey olmaz. Paramız bol. Tamam. Üçüncü Ranşit de öldü ve yerine Dihir Tastır, dördüncü Tihir Dastıra geldi. Yani garip bir adı var. Amfitiyatrolarımız inşa edildi. 18,5 miraslarımız var. Artık gelecek İHA'yı da tamamladık. 1000 oldu. Hemen buradan buna veriyorum. Rakip seçecekmişiz. İtalya beni rakiplerine ekledi. Rusya'da Çin ekliyorum. Hayır. Agresif geniş. Ay pardon, avantaj bana. Danışmanımız vefat etmiş. Yeni bir danışman atayalım. Generalimiz ölmüş bir tane. Hemen yerine bir general atayalım. Paramız maksimumda. Atom bombası inşa et. Atom bombası. Tamamdır. Sırada kaç tane var? 5 tane daha sırada var. Yani 6 nükleer bombam olacak. Büyük ihtimalle. Şuna verelim. Tamamdır. Şimdi büyük bir ara verecektim derken petrol. Petrol. Bekle bir dakika ya. Tamam. Dünyada 2 tane savaş varmış. Biri Ermenistan'da ilgilendiriyor. He, ikisi de zaten Ermeni. Romanya Polonya'ya savaş ilan etmiş. Romanya Polonya'ya, evet. Ve Bosna Hersek Savaşı. He, bir de üstünde de Macarlara savaş ilan etmişler. Tabii ikisi bir olunca içinden geçiyorlar değil mi? Romanya düşüyor. Oha lan, ilk defa bunların bu kadar büyüdüğünü gördüm. Muhteşem. Araştırma, arttırma, askeri akademi. Gelecek piyadeler başarımını da tamamladık. Böyle bir tane daha vereceğim. Bir tane daha güzel. Güzel bir şey vereceğim. En altlardaydı. Hemen bakıyorum. Yüce Mahkeme maksimum seviyesi varmış. Ne oldu abi? Ha, göstermiyor, tamam. Arttırdım ve bu da benim gelirimi arttırdım. Çok iyi. Türkiye Ben Yunanistan'dan şikayet duyuyorum. Gideceğim Yunanistan'ı ele geçireceğim. Ve bütün bu içindeki ülkeleri bağımsız hale getireceğim. Hedefim bu. Böyle ortada kalacak. Bu arada Kuzey Kıbrıs bağımsızlığını ilan etmiş. Değil mi? Evet, Kuzey Kıbrıs bağımsızlığını ilan etmiş. Türkiye karşısında. Türkiye buna çok sinirlenmiştir ama müdahale edemedi kesin. Ben tekrar Türkiye'ye savaş ilan edeceğim. Ben Doğu Anadolu'ya kadar gireceğim ya. Doğu Anadolu'yu yakınlarına kadar. Hemen medeniyet mirasımızı verelim. General eksikliğimiz varmış. Hemen bir general atayalım. Atom bombası inşa edelim. Atom bombası atarız Türkiye'ye. Şimdi kaynaklara göre savaş ilan edeceğim. Şimdi Irak'a savaş ilan edersem 2 tane petrol alabilirim. Suudi Arabistan'dan 4 tane yok. Yok be, yok be. Güney Afrika'ya çıkmak istiyorum. Uranyum var ya, uranyum gayet değerli. Bu kim lan? Mozambik. İyi güçlenmişler. Neyse. Biz Türkiye'mize savaş ilan edelim. Bu sefer 3 devletle geliyorlar. Yine bir fark olmayacak. Doğru lan, ordunun kontrolü yapay zekadaydı. Al lan şu ordunun kontrolünü yapay zekadan. Al şunu Nahçıvan'a yönlendir. Al bunu Van'a yönlendir. Al bunu da Bitlis'e. Otlu'ya çık. Gumri'ye çık. Elazığ'a git. En hızlıca Elbistan'a çık. Güney Kıbrıs. Erzincan'a çıkıyoruz. Hemen şöyle Ankara'ya çıkalım. Türkiye nükleer atmak istemiyor ama çok zorluyor Türkiye'de. Türkiye'de çok zorluyor be.
Evet, benim toprakları Özbekistan arkadan işgal ediyor. Pardon, Kazakistan'mış. Ne fark eder ben burada Türkiye'yi arkadan vururken. Bak bitti. Bak savaş. İstanbul'u bile düştü. Bitmesi lazım şu an. Lan İstanbul düşünce Türkiye'de bitmiş oluyor derler. He. 60 agresif genişleme. Şimdi onları biz bir ilk İran topraklarından atalım. Şu an İran topraklarından atıldılar. Azerbaycan'dan atalım. Şöyle güzel bir Ermenistan'dan Ağrı'yı ver, Van'ı ver, şurayı ver. Gürcistan topraklarını verme, Rusya ile sınırım olmasın. Şöyle gel. Şöyle. Diplere kadar gidelim. Nasıl oldu? Erzurum'u alacak. Tunceli çok sıkıntı çıkarıyor be. Neyse böyle iyi, tamam. Evet, böyle bir barış antlaşması imzalayacağız. Çok güzel bence. Hemen barış antlaşmamı da uyguluyorum. Böylelikle Doğu Anadolu bölgesine girmeyi başardık. Çok güzel lan. Hemen din dönüşümleri de başlatalım. Agresif genişlemem düşsün derken Azerbaycan'a gireceğim diyecekken Rusya girmiş bile. Ve Rusya ile sınırım oldu. Şu an koalisyon yiyecektim ya. İsteğim kalmadı. Ama gerçi bütün ülkelerden üstün teknolojim var. 96. Dünya birincisine bakalım. 91. 90. Ya bir de efsanevi zorlukta oynuyorum. Bak normalde bunların falan çok artması lazımdı. Askeri akademi falan. Ben mesela bir YouTuber izliyordum bu konuda. Bak mesela 7-8 askeri akademi generaller için fulluyorlardı. Başkenti fulluyorlardı. Ama bende nedense şöyle tavır göstermediler. Neyse biz bir dahakine efsanevi zorluk ama Suudi Arabistan yaparız.
Yani kolay olur. Suudi Arabistan işi. Çünkü mesela buralarında güçsüz ülkeler var. Buraları tamamen alacaksın abi. Sonra Irak'ı yeneceksin, Suriye'yi yeneceksin. Mısır, Filistin'i yeneceksin. Orta Doğu'nun hakimiyeti tak. Sonra Mısır. Bitti gitti abi seri. Tamamdır. Avantaj puanlarından. Nerede o ya? Neyse disipline vereceğim. Dünya arkası Tebriz Çarşısı. Bunlar inşa etmemiş Tebriz Çarşısı'na. Neyse. Hemen danışman atayalım. Bir tane tamamdır. Mevcut medeniyet mirası olarak da daha varmış. Buna verelim. Tamamdır. Türkiye'ye bir kere daha savaş açayım mı? Açayım mı lan? Bir kere daha açacağım. Türkiye artık şöyle oldu. Ya beni bir bırak adam be. Oldu Türkiye şu an. Beni bir bırak adam ya dedi şu an. Türkiye bile. Çünkü ben bile Türkiye ile savaşmaktan bıktım aga. Anladınız mı? Yeniliyorum. Yeniliyorum. Vallahi yeniliyorum. Tamam. Sıkıntı yok. Umarım yok. Tamam. Yendik. Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Yendik değil mi? Mersin'de aldık. Tamamdır. Hemen Konya'ya çıkalım. Hemen Ankara'ya girelim. Ankara'da düşmesiyle artık Türkiye'nin bir işi kalmadı. İstanbul'da aldık. Hemen Eskişehir'e girelim. Tamamdır. Nazilli'ye de girince biter. Evet, bitti. 85 agresif genişleme. Şimdi onları biz bir Doğu Anadolu'dan atalım. Aynen, Doğu Anadolu'dan attık. Türklere Doğu Anadolu'dan atmamız yeterli oldu. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Bu videoda Türkiye'de 3 tane harp gerçekleştirdik. Bunların hepsinde de Doğu Anadolu'ya girmeyi başardık. Ve Afganistan'ı ele geçirdik. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoş. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.